<clears throat> Ben Mahir Karabey. Ben otizm hastasıyım. Beni her türlü haklarla ve ilhamla suçladılar. Öncelikle şunu bilmenizi isterim. Her kötü söz ve kötülük sadece sahibine yakışır. Ben ufak bir eski okulumu ziyaret ettiğimde sadece ama sadece kolumun çarpmasından ki ona özür dilememe rağmen Evrim Turan, Evrim Turan diye bir tanımadığım biyoloji öğretmeni tarafından ve sormadan, soruşturmadan, araştırmadan beni kötü insan sanan tüm karakol polislerinden ve özel ekiplerden dayak ve laf yedim. Ben güçlü bir insanım. Fiziksel özrümden dolayı beni aciz sanan millet, emin olun ki ben hepinizden daha güçlü, daha dürüst, daha delikanlı, daha titiz, daha temiz ve daha namusluyumdur. Demem şu ki herkes her yaptığının hesabını verecek ve üçüncü günün sonunda kazanan ben olacağım. Ben önce Allah'a ve sonra da adalete güvendim ve sonuç olarak adalet benim haklı olduğumu kanıtladı. Benim davam çok şükür Allah'ın izniyle temiz çıktı. Şimdi hesap verme sırası sizde, yani onlarda. Yıllardır o okulda beni hor gördüler, aşağıladılar, hakaret ettiler, küfür ettiler, sövdüler, yolumu kestiler ve tehdit ettiler. Sizleri yani onları tek hesap sahibi Allah'a havale ediyorum.